Sevgili izleyiciler, Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde görme sinirini etkileyen hastalıkları ve görme konusunda merak edilenleri bize Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Fusun Uzunoglu anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizler de bizlere ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç numaralı telefonlardan bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi e, görme e, aslında nasıl oluşuyor? Önce sohbetimize bence buradan başlayalım. Gözümüz bir tür fotoğraf makinesinin herhalde işlevini görüyor.
Evet. Şimdi biz çevremize baktığımız zaman e, oradaki ışıkları algılıyoruz. E, Objelerin yansıttığı ışıklar diyelim.
Hı hı.
Onlar gözümüze geliyor, gözümüzün retina tabakasına geliyor. Orada fotoreseptör dediğimiz kon ve koni ve basil hücreleri var. Bunlar fotosensitif, yani ışığa karşı duyarlı hücreler. Onlar bunu algılıyor ve iki üç kademe aşağı yukarı değişik sinir hücresine bunları yansıtıyor. Ve bunların arasında çok karmaşık bağlantılar var. Biri öbürüne, yani geri bildirim yapıyorlar birbirlerine ve en sonunda ganglion hücre tabakası dediğimiz retinanın en iç bölümünde olan tabakaya geliyor. Oradan itibaren bunların akson dediğimiz uzantıları, yani bir çeşit kablo gibi eğer düşünürseniz, oradan beynin belli bir bölgesine kadar görme siniri içinde bunlar gidiyor.
Hı hı.
Aşağı yukarı bir nokta iki milyon sinir lifi gidiyor. Yani normalde bir buçuk milimetre oluyor gözün içindeki. Fakat e, beyne doğru giderken etrafı miyelin kılıfı dediğimiz bir kılıfla e, insüle ediliyor. Yani e, elektrik deşarjları olmaması için o kılıf oluyor etrafında. Ondan sonra orada bir e, bağlantı daha yapıyor. Oradan da beynin en arka bölümünde oksipital lob dediğimiz, görme korteksi dediğimiz beynin o tabakasına gidiyor ve o tabakada son derece kompleks bir tabaka. Ee, en başta primer görsel korteks dediğimiz V bir tabakasına gidiyor. Oradan bir sonraki tabakaya, bir sonraki tabakaya ve oradan da oralara geldikten sonra da çok enteresan, beynin tam otuz beş bölgesiyle bağlantısı var görme yollarının.
Hı hı.
Yani beynin aşağı yukarı üçte ikisi neredeyse görme olayıyla ilgili. Görme o kadar önemli bir şey. Ee, on, ve onun da hakikaten en önemli bağlantıları retinada başlıyor. O nöronlardan e, iki tanesi retinada, birinci nöron, ikinci nöron, üçüncü nöron beyinde ancak. Yani o şekilde retina çok önemli bir şey onu algılamada.
Hı hı. Peki, şimdi şunu Sormak istiyordum size. Şimdi aslında görme yolları, görme siniri gerçekten çok komplike bir olay.
Evet.
Görme sinirini de etkileyen bir takım hastalıklar görmeyle ilgili ciddi problemlere neden olabiliyorlar.
Evet, evet. Evet.
Görme sinirini etkileyen e, hastalıklar nelerdir mesela? Hangi problemlere e, bu görme sinirinde kayba neden olur?
Evet, çok çeşitli. Şimdi görme sinirinin, eee, gözümüz, eee, ışığı algılıyor görme yollarına. O eee, onlar hipofiz bezinin üzerinde çaprazlaşıyorlar. Bir kısmı hem sağ hem sol beyne gidiyor gördüklerimizin. Eee, bir kısmı da olduğu gibi aynı tarafa gidiyor, eee, dış kısımda olanlar.
Hı hı.
O şekilde, eee, yani bunlardan, eee, mesela, eee, o çaprazlaşma bölgesi civarında üzerine bası olabilir görme yollarında. Burada bir kanama olabilir, bir iltihap olabilir ya da o çaprazlaşmaya kadar giden yaklaşık, eee, beş, eee, santime yakın bir yol var oraya kadar giderken. O yolun üzerinde herhangi bir damar tıkanıklığı olabilir, yan tarafta geçirilmiş bir iltihabi durum, mesela bir sinüzit görme sinirini etkileyebilir. Yahut, eee, sebebi belli olmayan bir takım hastalıklar olabilir, idiopatik diyoruz onlara. Eee, otoimmün bağışıklık sistemini il-, ilgilendiren mesela sarkoidoz gibi hastalıklar görme sinirini etkileyebiliyor. Ama en önemli şey, eee, söylemek istediğim, bir de aynı zamanda kafa içindeki basınç artışı.
Hı hı.
E, beyinde bir tümör ya da kanama olduğu zaman, çünkü beynin o, e, görme sinirinin etrafında doğrudan doğruya beynin kılıfları var. Yani görme sinirini beyin kılıfları gibi, be-, beynin bir parçası gibi düşünmek gerekiyor. Beyindeki kafa içi basıncı arttığı zaman orada aynı şekilde görme sinirinin etrafındaki kılıflardaki basınç da artıyor ve bu görme sinirini sıkıştırıyor kafa içi basıncı artışında.
Hı hı.
Ve ilk başta hasta bunu fark edemiyor çünkü etrafta, e, görsel görme alanının çevresel bölümünü etkiliyor. Fakat görme merkezimizle ilgili olan lifler ortada kalıyor. Onun için onlar çok geç etkilendiği için de hastanın ilk başında bir görme kaybı olmuyor.
Evet.
Ee, evet.
Peki.
Ancak muayenede anlaşılıyor orada bir şey olduğu.
Peki o zaman şöyle diyelim, görme sinirini e, biraz da çok tıbbi e, olmadan biraz daha hani halkın anlayabileceği gibi e, konuşalım isterseniz.
Evet.
Onun için soruları da ona göre ben biraz sorayım.
Evet. <laughs> Tamam.
Şimdi görme sinirini etkileyen hastalıklar dedik. Bunlara bağlı olarak görme siniri etkilendiğinde ne tür yakınmalar çıkar ortaya?
Evet. Şimdi hastalarımızda genellikle görme düşmesi önemli, görme azalması. E, onda bir ya da daha aşağı olabiliyor ya da onda üç, yani hastalığın tipine göre belli bir seviyede görme azalması oluyor. Ondan sonra hastada çift görme olabiliyor, e, kafa içi e, basıncıyla ilgili olan bir durum varsa.
E, yahut vücudunu ilgilendiren bir hastalığa bağlıysa görme sinirindeki problem, onlarla ilgili belirtiler oluyor.
Hı hı.
Onları bir kenara ayırırsak eğer renk görmede bozukluk oluyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Özellikle kırmızı yeşil renk körlüğü oluyor. E, bunlarda da hastada, ben bunu yanımda getirdim.
Hı hı.
Mesela hastanın her iki gözüyle bu kırmızıyı algılaması eşit mi?
Evet.
Kırmızı bir böyle bir şey olabilir, bir damlanın kapağı olabilir. Bununla aradaki fark, arada bir fark var mı? Ya da görme alanının değişik yerlerinde bu kırmızıyı nasıl algılıyor?
Bunu kişiler kendi kendilerine bile yapabilirler.
Onu tabii koyabiliyoruz. Tabii görme mesela bu şekilde bir ışık tutarak göz bebeğindeki reaksiyonları inceliyoruz.
Evet.
Bazılarında reaksiyon bozuluyor. Mesela göz bebeği büyük kalabiliyor yahut küçük kalabiliyor. Onları mutlaka kontrol ediyoruz. Görme kaybı olan vakalarda ve görme sinirini doğrudan ilgilendiren vakalarda farklı cevap alabiliyoruz ışık reaksiyonuna.
Hı hı.
O önemli bizim için. Ee, onun dışında görme alanında bozukluklar olabiliyor. Hasta belki bunu kendi de tarif edebiliyor.
Hı hı.
Görme alanının bir kısmını görmeyebiliyor. Onun için görme alanı bizim için çok önemli. Görme alanı muayenesi yapıyor olmak. Ee, onun dışında eğer e, hastanın daha çok bu tip şikayetleri olur. Yani renkleri yeteri kadar algılayamıyorum, daha karanlık görüyorum o gözümle gibi şeyler söyleyebilir.
Peki, e, hı hı. Şimdi aslında çift görme dediniz ee, ya da geçici görme kaybı olabilir, ani görme kaybı olabilir, ağrılı görme kaybı olabilir.
Evet.
Tüm bu durumlar hani bir kere olup geçiyorsa genelde e, bizim toplumumuzda insanlar bunu çok önemsemezler.
Evet. Evet.
Bu sizce nasıl bir yaklaşımdır? Yani böyle bir şikayeti olan kişi bir kere oldu geçti, bir daha olmadı diye gitmemeli mi doktora yoksa doktora gitmeli mi?
Şimdi, şimdi, şimdi bu doğrudan görme siniriyle ilgili değil ama beynin öbür bölgelerini ve bizim damar sistemimizi de ilgilendiren bir olay oluyor. Gelip geçici görme kayıpları. Mesela en basitinde migrende olabiliyor.
Hı hı.
Migrende görme alanı kaybı meydana geliyor belli bir süre içinde. Ondan sonra onun bir belirtisi de zikzak şeklinde ışıklar görmek.
Hı hı.
İlle de baş ağrısı bile olmayabiliyor arkasından. Ama bunu görüyor görsel olarak.
Oftalmik migren denen bu herhalde, değil mi?
Tabii oftalmik migren oluyor.
Evet.
Yahut mesela göz bebeğinde büyüme olup kalabiliyor bir migrende.
Hı hı.
O sırada da görme belki bulanıklaşabiliyor. Bizim boyun damarlarımızda tıkanıklık ya da darlık olduğu zaman bunlar göze giden damarları da etkileyebiliyor. Gelip geçici, yani üç beş dakika sürebilen görme kayıpları yapabiliyor. Orada baştan aşağı kalp damar sistemini incelemek gerekiyor, tehlikeli olabiliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi kafa içi basınç artışı, yani beyinde bir tümör ya da kanama meydana geldiği zaman da merkezi görme hemen bozulmuyor. Görme alanının çevresindeki şeyler bozuluyor ve kafa içi basınç artışında art, biraz azalma meydana geldiği zaman e, o görme bulanıklığı düzelebiliyor. Yani inip çıkışlı bir e, görme bozukluğu oluyor. Yani tehlikeli şeyler olabilir. Onun için mutlaka göz dibine bakılması lazım.
Aa, hocam.
Yani onun için mutlaka bir göz hekimine başvurmaları gerekli diyorsunuz.
Hastaların gelip tabii çünkü biz baktığımız zaman evet gözün içini görme sinirinin baş kısmını görüyoruz. Ama şöyle bir şey daha söylemem lazım. Özellikle M S'te mesela biz baktığımız zaman hastanın göz dibinde herhangi bir şey görmeyebiliriz.
Hı hı.
E, hasta da görmeyebilir. Yani ne hekim görür ne hasta derler ona.
Hı hı.
Bu arka e, görme sinirinin gözün içinden görülen kısmı değil de onun arkasındaki bölümünde e, retrobulber e, nevrit ya da papillit dediğimiz bir e, durum vardır. E, o şekilde olabilir. Ya da mesela bu M S'te oluyor. Bir de minik minik damarların tıkanmasında hipertansif hastalarda bu da gözün ön bölümünü de ilgilendirebiliyor. <coughs> Sırf arka bölümünde de olabiliyor. Arka iskemik optik nöropati, damar tıkanıklığına bağlı olan bir şey hipertansif hastalarda. O durumda da ilk başında bir şey görmeyebiliyoruz biz. Sonra ne oluyor? Görme sinirinde bir e, olumsuz beslenememe meydana geldiği için biz görme sinirinin sadece solmuş olduğunu görüyoruz. Daha ileriki safhalarında.
O zaman tabii tedavi de mi daha zor oluyor?
Evet.
Yani altta yatan hastalık hangisiyse.
Biz bunu anlıyoruz ama muayenede.
Evet.
Mesela biz bir şey görmezsek, şüphelenirsek hastaya görsel uyarılmış potansiyeller ya da V E P diye bir testimiz var, onu yapıyoruz. Görme alanında çok tipik belirtiler çıkıyor. Görme alanı çok önemli. Daha da şüphelenirsek M R çekiliyor, C T çekiliyor. E, hatta mesela gözün öbür retina ile ilgili hastalıklarının da bir kısmında görme siniri tutuluyor.
Şimdi bir de e, dün telefonla konuştuğumuzda çok ilginç bir şey söylediniz. Dediniz ki Alzheimer hastalarında da bir takım halüsinasyon görmeleri olabiliyor.
Evet, halüsinasyonlar oluyor.
E, bu konu neden kaynaklanıyor e, ve önlemi, tedavisi var mı bunun?
E, şöyle Alzheimer e, tabii çok erken, kırklı ellili yaşlayan bir şey.
Evet.
E, o yaşlarda hastalar daha çok yakın hafızaları bozuluyor. Hemen yarım saat, bir saat öncesinde yaptığı şeyi hatırlamıyor. Eski şeyleri hatırlıyor ama. Ama görsel halüsinasyon dediğimiz zaman da Alzheimer'da çok tipik olarak görsel halüsinasyon oluyor. Yani halüsinasyon şu, olmayan bir şeyi oluyor gibi algılamak. Size e, biraz önce söylediğim gibi beynin otuz beş tane bölgesiyle bağlantılı görme olayı.
Hı hı.
Onun için o kendi kendine bir şey üretiyor orada. Görüntü üretiyor. Hasta da onu algılıyor. Hatta gözü görmeyen insanlarda da mesela sarı nokta hastasıdır. Bir gözünün görmesi çok azalmıştır, öbürü de azalmıştır. Hastada e, bir uyarı yok, görsel uyarı olmaması nedeniyle e, biz gördüğümüz şeylerin hangisini göreceğimizi seçiyoruz aslında. Neye dikkat edeceğimizi.
Peki kişi Alzheimer hastası bu gördüğünün halüsinasyon olduğunu fark ediyor mu, inanıyor mu?
Evet. Onlar fark edemiyor, fark edemiyorlar ama öbürleri fark ediyor.
Ha, gerçek diye düşünüyor.
Sarı nokta hastaları fark ediyor ve söyleyemiyorlar akılları başlarında olduğu için.
Hı hı. Evet.
Beni bir şey hani aklımda bir bozukluk olduğunu düşünürler diye etrafına bile söyleyemiyor. Burada mesela onları özellikle toplum içine çıkarmak lazım bunu bilip, izole olmasın diye.
Hı hı.
Çünkü hasta kendini izole ediyor.
Alzheimer'a gelirsek, şimdi orada retina sinir liflerinde de hasar meydana geliyor. Retinanın ganglion hücrelerinde, yani esas, e, nöronlarda bozukluk meydana geliyor ve biz bunu da O C T dediğimiz, optik koherens tomografi dediğimiz bir cihazla o sinir lifinin tabakalarını ölçerek anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Öbür demanslarda da bu liflerde incelme oluyor. Ama en fazla incelmenin olduğu ve bütün kadranlarda olduğu hastalık Alzheimer hastalığı. Mesela Parkinson hastalarında da halüsinasyonlar oluyor. Onda da bir demans, bir çeşit Lewy cisimcikli demans oluyor. Bunlarda ama biraz daha az.
Hı hı.
Ee, öbür şeylere göre en fazla Alzheimer'da.
Aslında tabii görme e, siniriyle ilgili hastalıklar, konuştuğumuz konu açılımda altta yatan pek çok problem olabiliyor.
Evet. Evet. Çok fazla şey var.
Şimdi artık sohbetimizin de e, sonuna geldik.
Evet.
E, ekran başında bizi izleyen kişilere neler önermek istersiniz? Çünkü sonuçta e, biraz önce de vurguladınız, dediniz ki işte bir kere çift gördüm geçti dememek gerekli dediniz.
Evet, evet.
Ben burada önerilerinizi size, e, sözü size bırakayım.
Evet.
Bu arada rica edeyim, bir de tekrardan görme sinirinin alarm belirtilerini e, sıralarsanız e, hatırlatmak açısından iyi olur.
Evet. En önemlisi görme kaybı, göz hareketlerinde ağrı oluyor, demin söylemedim. E, Renkleri tamamen ayırt edemeyebiliyor yahut da bir solukluk hissediyor renklerde. Doğumsal renk körlüklerinde de sarı mavi renk körlüğü oluyor. Öbürlerinde kırmızı yeşil oluyor. Tütün, alkol son derece zararlı, görme siniri üzerinde etkisi var.
Hı hı.
Tüberküloz ilaçlarının görme siniri üzerinde etkisi var. Bazı kalp ilaçlarının görme sinirinde etkisi var. Onun için bütün bu ilaçları kullandığını da hastanın bize söylemesi lazım bir şikayeti olduğu zaman.
Doğru.
E, verilen bir takım ilaçlar var, destekleyebiliyoruz görme siniri hastalıklarını. Bir takım görsel uyarılar verebiliyoruz, elektriksel uyarılar, onları yapabiliyoruz. Herediter hastalıklarda da bunlar yapılıyor. Yani doğumsal bir ila dokuz yaş arasında meydana gelen görme siniri hastalıkları var. Bir kısmı baskın oluyor, bir kısmı o kadar olmuyor. Şeker hastalığıyla birlikte olabiliyor. Çok çeşitli doğumsal görme siniri hastalıkları var. Onların da erken yaşta yakalanmış olması ve takibi çok önemli. Bir takım ilaçlar verilebiliyor. Dediğim gibi elektriksel uyarılarla görme sinirinin ölmemiş lifleri en azından canlandırılabiliyor. E tabii göz dünya penceresi. E, onun için bizim dışarıyla iletişim kurma vasıtamız o da.
Doğru tabii. Belirtileri en son alayım, kapatacağım.
Evet.
Belirtileri sıralamanızı rica ediyorum.
Belirtileri dediğim gibi en başta o belirtiler, renklerdeki algılamanın bozukluğu, görme kaybı, göz hareketlerinde ağrı olması,
Evet.
E, çift görme herhalde.
Bazı durumlarda, bazı durumlarda çift görme olabiliyor. Yani çift görme doğrudan görme sinirinin değil ama görme sinirini de ilgilendirebilecek diğer beyin hastalıklarının bir belirtisi oluyor.
Ben çok teşekkür ederim.
Bunları ben teşekkür ederim.
Ee, sağlığım için her şeye katıldığınız için. Aslında dediğiniz gibi gözümüz dünyaya açılan penceremiz ve e, göz sağlığımızı etkileyen konuşmadığımız böylesine de önemli hastalıkları gündeme getirdiniz.
Evet. Evet. Evet.
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım için her şey devam ediyor. İletişim numaramız sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç.